Kültür ve sanat maskesiyle kamusal alan gaspı başlıklı basın açıklamamızı paylaşıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, geçtiğimiz günlerde Haydarpaşa ve Sirkeci Garları hakkında yaptığı basın toplantısında kamuoyuna şeffaflık sunmak yerine meşrulaştırma tiyatrosu sergilemiştir. Bakan, projenin bütüncül bir yaklaşımla titiz ve hassas bir biçimde yürütüldüğünü, Haydarpaşa ve Sirkeci Garları'nın kültür ve sanat merkezine dönüşeceğini söylüyor. Ama biz biliyoruz ki bu söylemler kamusal alanın sermayeye teslim edilmesini kültür etiketle, etiketiyle cilalamaktan ibarettir. Bakanlık, kültür, sanat, müze, kütüphane, performans, performans merkezi gibi kelimelerle süslediği bir proje anlatıyor ama asıl sorulara cevap vermiyor. Projenin yatırımcısı kim? İşletmeyi kim yapacak? Yapılaşma miktarı ne? Ulaşım işlevi nasıl korunacak? Demir yolcular nereye gönderilecek? Lojmanlara ne olacak? Haydarpaşa Gar binasının üst katları hangi işlevlerde kullanacak? Bu soruların hiçbirine yanıt verilmiyor. Belirsizlikler üzerinden süslü cümlelerle meşruiyet zemini kuruluyor, kurmaya çalışılıyor. Bakan garlara yönelik titizlik ve hassasiyetle hazırlanmış bilimsel testlerden ve raporlardan söz ediyor. Madem bu kadar bilimsel analizleriniz var, neden hiçbir rapor ve proje kamuoyuna sunulmuyor? Nerede bu titizliğin raporları? Projenin başındaki uzmanlardan bahsediliyor. Nerede bu uzmanlar? Hangi uzmanlarla çalışıyorsunuz? Şeffaflık yoksa, projenin detayları halktan gizleniyorsa orada bilim de yoktur. Siz bilimin değil, rantın ve iktidarın propagandasının dilini konuşuyorsunuz. Bakan konuşmasında sürekli korumadan, endüstriyel mirastan, toplumsal hafızadan ve kamusal alandan bahsediyor. Ama bu kavramların anlamını yok ederek ve tersine çevirerek kullanıyor. Endüstriyel mirası, işçinin emeğini değil, binanın cephesini korumak için. Toplumsal belleği, halkı değil, yatırımcıyı yüceltmek ve yaşatmak için. Kamusal alanı, halkın değil, şirketlerin serbest dolaşım için yeniden tanımlıyor. Bu bir kavram gaspıdır. Kelimeleri aynı tutup anlamlarını çalıyorlar. Esas sorulara yanıt vermiyorlar. Haydarpaşa Garı kentsel ve tarihi sit alanıdır. Hani koruma planı nerede? Neyi nasıl koruyacaksınız? Madem dediğiniz gibi titiz ve hassas bir süreç işletiyorsunuz, o zaman açıklayın. Hangi koruma kararı çıktı, hangi koruma planlarını yaptığınızda uyguluyorsunuz? Kültürü alet ederek yıkımın reklamını yapıyorlar. Kültür ve sanatı yatırımcılar için meşru bir dekora ve vitrine çevirmeye çalışıyorlar. Koruyacakları şey kamusal alan, bellek, Kültür, endüstriyel miras falan değil. Koruda, korudukları tek bir şey varsa o da sermaye ve iktidarın ticari ve politik çıkarlarıdır.
Sermaye defol! Haydarpaşa halkındır! Sermaye defol! Haydarpaşa halkındır!
Biz sizin kültür ve sanatınızı da kamusal alan anlayışınızı da çok iyi biliyoruz. Galata Port'u kamusal alan yaptığınızı söylediniz. Girişte turnikeler ve içinde lüks mağaza ve restoranlar var. Emek sinemasını koruduğunuzu söylemiştiniz ama yerine bir A V M inşa ettiniz. Haliç Tersanesi bir kent suçu alanına çevirdiniz. A K M yenilenecek dediniz, şimdi özel sponsorların markalarıyla dolu bir sahne oldu. Biz sizin kamusal alan ve koruma anlayışınızı defalarca gördük. Haydarpaşa ve Sirkeci garlarında hangi sponsorlarla sergi ve etkinlik yapacaksınız? O müzelerde, performanslarda hangi sanatçılar yer alacak? Elbette sermayenin ve iktidarın yanında duran sanatçıları tutacaksınız. Ve bu yapacakları mekanlara toplumun her kesimi değil, o lüks restoranlardaki yüksek fiyatları ödeyebilenler girecek. Aynı senaryo, aynı yalan. Kültürle kamusal alanı gasp etme politikası. Bakan sanki bir lütuf yapmış gibi taşımacılık hizmeti sürecek diye tekrarlıyor defalarca. Söyler misiniz Bakan Bey, hangi tren hatları, hangi sıklıkla, hangi kapasitede gelecek Haydarpaşa ve Sirkeci garlarına? Hangi trenler nereden gelecek, nereye gidecek? Marmaray trenleri gelecek mi mesela? Vapurlar gelecek mi? Ama siz eğer birkaç sembolik seferle bakın raylar da yenilecek diyecekseniz eğer, bu ulaşım falan değil, büsbütün kandırmacadır. Siz Haydarpaşa ve Sirkeci garlarını trenlerin değil, sermayenin geldiği bir yere çevirmek istiyorsunuz. Ulaşım sürecek söylemiyle sembolik bir aldatmaca yaratıyorsunuz. Kısa bir basın açıklaması yapmayı biz de isterdik. Ama maskelenen gerçekler say say bitmiyor maalesef. İşin bir de yatırım boyutu var. Projenin arka planında gizlediğiniz Kalyon İnşaat ve Tasarım Vakfı'nın etkin olduğu biliniyor. Ancak bakın açık, açıklamasında bundan hiç söz etmiyor. Bu sessizlik tabii ki tesadüf değil. Çünkü bu proje kültür sanat aracılığıyla özel sermaye ortaklarının meşrulaştırılma girişimidir. Haydarpaşa bir kez daha kentsel dönüşüm ve rant girişimine maruz bırakılıyor. Bakan deprem gerekçesiyle zemin güçlendirme yapıyoruz diyor. Yıllardır güçsüzleşti, güçsüzleşti diyerek garlarımızı değersizleştiriyor. Ama Haydarpaşa'daki restorasyon iki bin on altıda başladı. dokuz yıldır tüm bunlar neden yapılmadı? Rant projenize teknik gibi görünen meşrulaştırıcı argümanlar bulmaya çalışmışsınız. Ama biz burada yirmi senedir Haydarpaşa Garı'nın başındayız. Her olan bitenden haberimiz de var. Bizleri kandıramazsınız. Depremi de, güçlendirmeyi de, dönüşüm projenizi de propaganda dili haline getiremezsiniz. Haydarpaşa Garları işçilerin, göçmenlerin, öğrencilerin, sürgünlerin, kavuşmaların, ayrılıkların mekanıdır. Toplum Bir bellek mekanını sermaye projesine çevirmek hem kent tarihine hem de siyasi.